Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde gazlar, ideal gaz yasasını, ideal gaz denklemini arkadaşlar işleyeceğiz. Hemen başlayalım. İdeal gaz yasası deyince ne anlayacağız? İdeal gazı bir önce tanımlayalım. Arkadaşlar ideal gaz gerçekte olmayan moleküller arası arkadaşlar itme ve çekme kuvvetinin ihmal edildiği hayali gazlara biz ideal gaz diyoruz arkadaşlar. Demek ki moleküller arası itme ve çekme kuvvetinin ihmal edildiği hayali gazlara biz ne diyeceğiz? İdeal gaz diyoruz. Şimdi ideal gaz denklemi ya da ideal gaz yasası nasıl oluşturulur? Tüm gaz kanunları arkadaşlar birleştirilerek elde edilen arkadaşlar formüle biz ideal gaz formülü ya da ideal gaz denklemi diyoruz. Şimdi biraz sonra vereceğiz. Şimdi arkadaşlar peki gerçek gazlar idealliğe nasıl yaklaşır? Şimdi gerçek gazlarda moleküller arasında itme çekme kuvvetleri vardır arkadaşlar. Bir etkileşim söz konusudur. Ancak ideal gazlarda böyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Şimdi gerçek gazlar, bakınız dikkat ediniz, yüksek sıcaklık, düşük basınç, evet düşük mol ağırlığı, düşük yoğunluk, düşük yoğunlaşma noktasında ne yaparlar? İdealliğe yaklaşırlar. Bakınız dikkat edin. Sadece burada yüksek olan nedir? Sıcaklık. Yüksek sıcaklık. Onun dışında düşük basınç, düşük mol ağırlığı, düşük yoğunluk, düşük yoğunlaşma noktasında idealliğe yaklaşırlar. Çünkü ideal gazdan kastımız neydi? Molekül arasında itme çekme kuvveti olmayacak. Yani sıcaklık ne kadar yüksek olursa tanecikler o kadar birbirinden uzak, birbirinden bağımsız hareket eder. Dolayısıyla etkileşimleri zayıf olur, idealliğe yaklaşır. Basınç yine ne kadar düşük olursa, mesela hareketli pistonlu bir kap düşünün arkadaşlar. Pistonu yukarı doğru çektiniz. Hacim ne yaptı? Arttı. Basınç azaldı. Moleküller birbirinden uzaklaştı. Moleküller birbirinden uzaklaşınca etkileşim zayıf olacağı için idealliğe ne yapmış olurlar? Yaklaşmış olurlar. Yine eması küçük olan, molarlı, yoğunluğu küçük olan, yoğunlaşma noktası küçük olan gazlar demek ki idealliğe yakın davranış gösterebilirler diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi formülümüze gelelim. İdeal gaz formülümüz nedir? İdeal gaz formülümüz P V N R T'dir. Bu meşhurdur. Gazlarda arkadaşlar en önemli formülümüz. Her şey buradan türetilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. E bu sene yani iki bin yirmide bir tane soru burayla ilgili gelebilir. Şimdi P V N R T, param varsa ne rahat. P nedir burada? Basınçtır arkadaşlar. P basınç, birimi kesinlikle unutmayınız A T M olacak. Evet. Ve hacim, hacmin birimi yine burada kesinlikle litre alınacak. N mol sayısıdır. Arkadaşlar birimi moldür diyoruz. R bir gaz sabitidir. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç veya sıfır virgül sıfır seksen iki olarak alabiliriz. Eğer ki mutlak sıcaklık iki yüz yetmiş üç ve katları ise buraya alırız arkadaşlar.
Eğer sıcaklığımız e, yüz ve katları ise sıfır virgül sıfır seksen iki almamız e, işlem kolaylığı açısından daha uygun olur. Evet, T'miz de büyük T mutlak sıcaklıktır. Birimi Kelvin'dir. E, Kelvin ile arkadaşlar derece arasındaki bağıntıyı hatırlayalım. T derece artı iki yüz yetmiş üçten ne yapabiliriz? Mutlak sıcaklığa geçiş yapabiliriz. Demek ki param varsa ne rahat, formülümüz bu şekilde ifade edilir. Şimdi sorularda eğer gazların yoğunlukları ve mol ağırlıkları verilmişse o zaman şu formül paran malsa daha rahat formülünü kullanıyoruz arkadaşlar. P M A D R T. Demek ki sorularda yoğunluk ve mol ağırlığı verilmişse bunu ne yapacağız? Kullanacağız diyoruz. Şimdi arkadaşlar bura ile ilgili sorularımızı şimdi çözmeye başlayalım. Birinci soru. Bir motosiklet lastiğine sıfır santigratta iki mol hava doldurulduğunda lastikteki basınç dört A T M'dir. Buna göre motosiklet lastiğinin hacmi kaç litredir diyor arkadaşlar. Şimdi bakınız burada formül P V N R T. Dikkat. Basıncımız kaçtır hocam? dört yazdım. Hacmimiz kaç? Belli değil. Yazdım. N kaç mol arkadaşlar? Hava iki mol. R'miz arkadaşlar yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç şeklinde yazdık. Peki T'miz T arkadaşlar hatırlarsanız dedik ki sıfır artı iki yüz yetmiş üçten buradan iki yüz yetmiş üç Kelvin gelecektir. Bakınız bunu buraya aldım yazdım. iki yüz yetmiş üç. Şimdi burada arkadaşlar sadeleştirme meydana gelecek. Şuralar gitti. Bakınız dikkat ediniz. Şura iki ile şuradaki dördü sadeleştirirseniz şurası iki olur arkadaşlar. iki ile yirmi iki virgül dördü sadeleştirirseniz on bir virgül iki olur. Yani V eşittir buradan on bir virgül iki litre gelecektir arkadaşlar. Ve dolayısıyla cevabımız Bursa gelecektir. İkinci soruya gelelim şimdi arkadaşlar. İkinci soru on bir virgül iki litrelik bir kapta evet sıfır virgül sekiz gram helyum gazının sıcaklığı iki yüz yetmiş üç santigrat dereceymiş arkadaşlar. Buna göre buna göre gazın kaba yaptığı basınç kaç A T M'dir diyor arkadaşlar. Evet şimdi hacim belli. V kaç? on bir virgül iki arkadaşlar litre. E, N'i bulabilir miyim hocam? sıfır virgül sekiz gram N eşittir N bölü M A'yı hatırlayalım. Bana kütle verdiği için N bölü M A formülünü kullanarak mol sayısını bulabilirim. sıfır virgül sekiz bölü M A'mız helyum dört. Kaç geldi arkadaşlar? sıfır virgül iki mol geldi. Peki T'miz kaç? Derece vermiş. Bunu Kelvin'e dönüştürmem lazım. iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üç demem gerekiyor. Yani buradan beş yüz kırk altı Kelvin gelecek. P ve N R T'de şimdi yerine yazalım arkadaşlar. Çünkü sadece şu an basınç kalmış oldu. P bilinmiyor. V'miz arkadaşlar on bir virgül iki litre diyoruz arkadaşlar.
Devam ediyorum. N değerimiz kaç arkadaşlar? Buradan sıfır virgül iki mol yazdım. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üçü yazdım. beş yüz kırk altıyı yazdım arkadaşlar. Evet, buradan şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Bakınız. beş yüz kırk altı ile iki yüz yetmiş üçü sadeleştirirseniz burası iki olur arkadaşlar. yirmi iki virgül dört ile on bir virgül ikiyi sadeleştirirseniz burası iki oldu. Ne kaldı? sıfır iki çarpı iki çarpı iki. Buradan arkadaşlar sıfır virgül sekiz A T M gelmiş olur. Cevabımız Adana arkadaşlar. Evet, şimdi bir diğer sorumuz, üçüncü soru. Normal koşullarda, evet, normal koşul neydi hatırlayalım arkadaşlar. Normal koşul deyince şuraya yazıyorum hemen, bakınız. sıfır santigrat derece ve bir atmosfer basınç arkadaşlar. sıfır santigrat derece ve bir atmosfer basınç. Yoğunluğu iki buçuk gram bölü mililitre, gram bölü litre olan C N H iki N gazının bir molünde kaç tane atom vardır? Arkadaşlar bizim öncelikle burada e, neyi bulmamız lazım? N değerini bulmamız lazım. Yani bu bileşiğin öncelikle ben molekül ağırlığını bilirsem N değerini bulabilirim. Yani P M A D R T paran malsa daha rahat. P kaç hocam? bir A T M yazdım. M A'yı biliyor muyum arkadaşlar? M A'yı şöyle yapabiliriz aslında. <coughs> Şimdi karbon on iki, N tane olduğu için on iki N, hidrojen bir, iki N, yani burası ne oldu? on iki N, iki N daha on dört N geldi. Arkadaşlar yoğunluğumuz iki buçuk, yani beş bölü iki şeklinde yazabilirim. Sıcak, e, R'miz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. Sıcaklığımız sıfır derece. Kaç Kelvin'dir arkadaşlar? iki yüz yetmiş üç Kelvin. Yazdım iki yüz yetmiş üç Kelvin'i. Şimdi sadeleştirelim arkadaşlar. Şunlar gitti. Evet, buradan şurası arkadaşlar on bir virgül iki yaptı. beşi on bir virgül iki ile çarparsanız bakınız on dört N kaldı burada. Evet, buradan kaç gelir? elli altı gelir. N buradan kaç gelir arkadaşlar? N buradan dört gelecektir diyoruz. Evet, elli altıyı on dörde bölerseniz arkadaşlar, evet, buradan dört gelecektir. N dört oldu. Şimdi o zaman formül ne oldu? C dört H sekiz oldu. Peki bunun bir molünde ne kadar atom var arkadaşlar? bir molde on iki mol atom var. Peki benden diyor ki kaç tane atom vardır? Molden hatırlayalım. bir mol on iki mol atom içeriyorsa on iki mol atom arkadaşlar on iki arkadaşlar N sıfır tane atoma eşittir. on iki N sıfır tane atoma eşit diyeceğiz. Evet, cevabımız buradan Denizli gelecektir.
Evet, şimdi bir başka arkadaşlar sorumuza gelelim. Dördüncü soru. Avogadro sayısı kadar atom içeren C H dört gazının on bir virgül iki litrelik bir kaptaki basıncı bir virgül iki A T M'ymiş arkadaşlar. Buna göre C H dört gazının sıcaklığı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar Avogadro sayısı kadar atom içeren. Şimdi ben bunun molünü bilmiyorum. X mol diyelim. Bakınız dikkat. X mol C H dört. Şimdi Avogadro sayısı kadar atom demek bir mol atom demektir. bir mol atom demektir. Yani bakınız bu bileşik molünü bilmiyorum. Burada beş tane atom var. beş çarpı x'ten dikkat beş x bu bana atom sayısını, mol atom sayısını verir. beş x e, mol atom bir mol atoma eşit olması lazım. Bakınız bunu arkadaşlar e, molden hatırlayalım. Dolayısıyla burası ne oldu arkadaşlar? X sıfır virgül iki mol oldu. Demek ki C H dördün mol sayısı sıfır virgül iki. Bakın sağlamasını yaparsanız burası sıfır virgül iki mol olursa arkadaşlar sıfır virgül iki olursa sıfır virgül ikiyi beş ile çarparsanız bir mol atom içermiş olur. Evet. Şimdi yazalım P V N R T'de arkadaşlar. Bakınız basıncı biliyor muyum? Basınç kaçtır? bir virgül iki A T M yazdım. Evet, hacim kaç arkadaşlar? on bir virgül iki diyoruz. Peki N'imiz kaç arkadaşlar? N sıfır virgül iki diyorum. R'miz bilinmiyor. yirmi iki virgül dört bölü arkadaşlar iki yüz yetmiş üç çarpı büyük T. Mutlak sıcaklık arkadaşlar. Şimdi burada sadeleştirmeleri bir yapalım sizlerle birlikte. Şunla bakınız, şunu sadeleştirirseniz şurası iki oldu arkadaşlar. Bakınız sıfır virgül iki ile bir virgül ikiyi sadeleştirirseniz burada altı oldu. altı ile de ikiyi sadeleştirin üç oldu. Mutlak sıcaklık bakınız üç çarpı iki yüz yetmiş üç oldu arkadaşlar. üç çarpı iki yüz yetmiş üç. Şimdi benden derece türünden istediği için T derece bakınız artı iki yüz yetmiş üç diyebilir miyim? Şunu bulacağım bakınız. T derece neye eşit o zaman? Bakınız üç çarpı iki yüz yetmiş üç. Bunu bu tarafa atarsam şurayı eksi iki yüz yetmiş üç. Buradan ne gelecektir arkadaşlar? iki tane iki yüz yetmiş üç kalır. Yani iki çarpı iki yüz yetmiş üç yani arkadaşlar beş yüz kırk altı santigrat derece olur diyoruz arkadaşlar. Evet, cevabımız buradan Bursa gelecektir. Evet, beşinci soru. Evet, beşinci soruya gelelim. Ne diyor? on litrelik O iki gazı tüpünün sıcaklığı kaçmış arkadaşlar? yirmi yedi santigrat derecedir. Evet.
Peki diyor ki arkadaşlar tüpte on altı gram oksijen gazı bulunduğuna göre, evet, gazın basıncı kaç A T M'dir demekti arkadaşlar. Şimdi bakınız P V N R T'yi kullanacağım. Şimdi burada hacmimiz on litre. Dikkat. Basıncı biliyor muyum hocam? Bilmiyorum. P arkadaşlar belli değil. Arkadaşlar T'miz hani mutlak sıcaklığımız derece yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üçte toplarsanız ne yaptı arkadaşlar? üç yüz Kelvin. Peki molümüz nedir hocam? M bölü M A kütleyi verdiği için on altı bölü M A'mız O iki dediği için otuz iki almam gerekiyor. sıfır virgül beş mol. Bakınız. Peki şimdi yazıyorum. P V N R T'de yerine yazalım. P V N R T. P biliniyor mu? Evet, bilinmiyor. V'miz kaç arkadaşlar? on dedik. Peki molümüz kaç arkadaşlar? Molümüz sıfır virgül beş mol. Evet, yani sıfır virgül beş yani bir bölü iki. R kaç arkadaşlar? R'yi sıfır virgül sıfır seksen iki almamız arkadaşlar sanki daha uygun olacak. Çünkü sıcaklık yüz ve katları olduğu için sıfır, bakınız sıfır seksen iki çarpı ne diyorum? üç yüz diyorum bakınız. Şimdi sadeleştirmeleri bir yapalım. Evet, şuradan bir sıfırla şuradan bir sıfır gitti arkadaşlar. Dikkat edersiniz. Ondan sonra şuradan bir sıfır şurayı bu tarafa doğru kaydırdı. P ne geldi bakınız? bir bölü iki kaldı burada. Burada arkadaşlar sıfır virgül seksen iki kaldı. Bir de üçümüz kaldı. iki ile sıfır virgül seksen ikiyi sadeleştirirseniz sıfır virgül kırk bir olur arkadaşlar. Çarparsanız üç kere bir üç, üç kere dört arkadaşlar on iki oldu. Virgülden sonra kaç rakam var? iki rakam var. O zaman bir virgül arkadaşlar yirmi üç A T M olur diyorum. bir virgül yirmi üç A T M olur arkadaşlar. Evet, böylelikle arkadaşlar bu dersimizi de burada tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi çalışmalar.